Kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet değerli dostlar. Mangal yakmak. Mangal kömürü yok. Odun alıyorsun, ne yapıyorsun? Burada her şey kendilerinden. Odunlar da kendilerinden, yakma da kendilerinden. Değil mi?
Yani hepsi kendimizde.
Hepsi kendimize. Ya şu manzaraya bakın arkadaşlar ya.
Para vermiyor, yetmiyor.
Parayla arasanız, parayla aralar, arasalar bulunmaz bir nimet de.
Doğal. Yani tabii ki. Her şey nimet.
Vallahi. Hani denize gidiyorsunuz ya da arkadaşlar, denize denize bak. Şuradan bir göstereyim. Birazdan oraya da paylaşacağız inşallah. Kars'ta Boğaz Köprüsü. Küçük Avuzum'la burası, karşısı Büyük Avuzum. Ortada Asma Köprü. Evet, denizimiz yok ama barajın, gölün, göl gibi büyük bir barajımız var burada. Gelin arkadaşlar ya. Mangal da hazır.